Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda insan ilişkilerinde yaşanan bozulma her geçen gün artış göstermektedir. Özellikle samimi ilişkilerde yaşanan bozulma insan ilişkilerini ve iletişimini olumsuz etkilemektedir. Bu ilişkilerde hepimiz farklı rollere bürünürüz. Bugün sizinle ilişkilerde girdiğimiz rolleri konu alan Karpman drama üçgeninden bahsedeceğim. 1968 yılında transaksiyonel analist olan Stephan Karpman tarafından bulunmuştur. Transaksiyonel analizde iletişim kabaca ben, ebeveyn ve çocuk şeklinde ele alınır. Transaksiyonel analize göre iletişim esnasında bazen beni, bazen ebeveyni, bazen de çocuğu kullanırız. Bu iletişime benzer şekilde drama üçgeninde de bazı rollerden bahsedilir. Kişiler içinde bulunduğu iletişimde kurban, suçlayıcı ve kurtarıcı gibi rollere bürünür. Üç rolden bahsedildiği için drama üçgeni olarak tanımlanmış fakat buna girdap üçgeni demek daha doğru olur. Çünkü içine aldı mı çıkışı pek mümkün gözükmüyor. Drama denmesinin nedeni de bu üç ilişkiyi bir tiyatro oyununa benzetmektedir. Çünkü bu ilişkinin içinde büründükleri rolde olan kişiler o role uygun hareket ederler. Öncelikle bu üç rolü ele alalım. İlki kurban, isminden de anlaşılacağı üzere bütün acıların merkezidir. Sorun yaşar ve birilerinden onun sorunlarını çözmesini bekler. Kurban sürekli haksızlığa uğrar ve bunlarla mücadele etmek zorunda kalır. Çaresiz, ezilmiş, yıpratılmış, bütün kötülükler onun başına gelmiş, korkmuş ve kırgın hisseder. Depresif ve melankolik bir yapıya sahiptir. Kurban herhangi bir mağduriyet durumu olmasa bile kendisi suni bir mağduriyet oluşturur veya kendisinin mağdur olacağı iletişim içine girerek kendine bir suçlayıcı bulur. O suçlayıcı kişi onu mağdur ederken bir kurtarıcının gelip onu bu zarar gördüğü iletişimden kurtarmasını bekler. Çoğunlukla kurtarıcı da aynı şekilde bulduğu gibi arar ve bulur. Kurban bu iletişim şeklini kurarak arzu ettiği sevgiye, ilgiye ve değere ulaşmayı hedefler. Yani mağduriyeti onun asıl hedefi olan ilgi ve sevgiye ulaşma biçimidir. Kurban bu şekilde yaptıklarından ya da yapamadıklarından dolayı sorumluluk alma gereği hissetmez. Hatalı hep başkalarıdır. Başkalarının hatalı olmasının nedeni de ya mağdur ettikleri için ya da mağduriyetini gidermedikleri içindir. İkinci rol olan suçlayıcı ise sinirli, saldırgan ve yargılayıcıdır. Suçlayıcı kurbanı sürekli suçlar ve yargılar. Onun üzerinde baskı kurar ve otoriterdir. Drama üçgeninde en güçlü rol olarak görünür. Kurbanını arar ve bulur. Kurban bulamazsa birini kurban seçer ve onun üzerinden yaptığı manipülasyonlarla kurban rolüne sokar. Ego gücü yerinde olan kişiler kurban olmadan ilişkiyi bitirirken ego gücü olmayan kişiler ise baskılara boyun eğer ve kurban rolünü kabul eder.
Suçlayıcının öfkesi, korku, utanç ve yetersizliğinin dışa vurumudur. Hayatının daha erken dönemlerinde kurban rolüne bürünmüştür ve o dönemde yaşadığı yetersizliği öfkeyle bastırıp saldırganlaşır. Öfkeli, yargılayıcı ve saldırgan olmazsa tekrar kurban rolünde olacağı korkusu ile hareket eder. Acırsan acınacak hale düşersin suçlayıcının felsefesidir. Kurtarıcı ise sorun yaşayan bir insanı bulup onun sorunlarını çözmek ister. Kurtarıcı aşırı empatiktir ve başkalarının sorunlarını kendi sorunu gibi üstlenerek onlara yardımcı olmak ister. Böylece kendini tatmin eder. Kurtarıcı yardım etmezse kendini kötü hisseder. Kişinin talebi olmasa bile yardım etmeye çalışır. Fakat kurbanın zaten böyle bir talebi olacağı için hemen iletişime müdahil olur. Bu yardım etmenin, kurtarmanın sıkıntılı bir yan etkisi vardır. Kurbanı bağımlı kılar. Kurtarıcı kurbanın başarısız olmasına, seçimlerinin sonuçlarını yaşamasına izin vermez. Böylelikle odağı kurbanlara yönlendirerek kaygılarını, sorunlarının üstünü örter. Kurbanın sıkıntıları ve ihtiyaçları kurtarıcının kendi sorunlarından kaçması için harika bir imkandır. Kurbanın yardım çağrısı kurtarıcıya ulaşır ulaşmaz kurtarıcı devreye girer, yardım eder, düzeltir, uzlaştırır. Bunları yaparken kendine bir kere daha ne kadar iyi, önemli, aranılan olduğunu kanıtlar. Kurtarıcı bu döngüde en onurlu roldedir elbette. Kendisini de öyle algılar. Dikkati dışarıya yöneliktir. Kurtarıcı da kendi ihtiyaçlarının farkına varmak yerine diğerlerinin refahı için çaba gösterir. Bu rolü oynarken çoğu zaman kendilerini tüketirler ve bu yüce çabalarını hiç kimse yeterince görmediği için de bir boşluk duygusu ile baş başa kalır. İşte tam da bu anda kurbana dönüşür kurtarıcı. Kimse ne kadar çaba gösterdiğinin, fedakarlıkta bulunduğunun farkında değildir. Psikolojik tedavilerde de danışan terapistini kurtarıcı olarak görebilir. Kendisi mağdur ve kurbandır. Yaşadığı sorunu çözmesi için bir kurtarıcıya ihtiyacı vardır ve bir psikolog kurtarıcı rolü için biçilmiş kaftandır. Burada kurban kurtarılmayı talep edebilir fakat terapist danışanın problemini onun yerine çözmeye kalkarsa o zaman kurtarıcı rolüne girmiş olur. Böyle bir ilişkide de hem terapi hem terapist olumsuz etkilenecektir. Yani böyle bir ilişkide terapist de duygusal zarar görecektir. Kurtarıcı aslında kimseyi kurtarmaz. Bu bir yanılsamadır. Kendi problemleriyle başa çıkamadığı için başkalarının problemlerine odaklanmayı tercih eder. İçinde bulunduğu duruma bilinçsizce düşmüştür ve kimseye yardım etmeyi amaçlamaz. Yani bu ilişkide herkes bir şeye ulaşıyor gibi gözükse de aslında hiç kimse asıl hedeflediği şeye ulaşamaz. Anlık duygu tatminleri yaşarlar ve elde ettikleri tatmin kaybettiklerinden daha fazla değildir. Kar zarar dengesinde zarardadırlar ve roller değişebilir. Bu döngünün içinde kişiler bazen kurbanken, bazen kurtarıcı, bazen de suçlayıcı rolüne bürünebilir.
Fakat hangi rolde olursa olsun kısa vadede bir kazanç söz konusudur. Kimi ilgi ihtiyacını giderir, kimi güç ihtiyacını giderir, kimi de birilerinin ona ihtiyaç duymasının hazzını yaşar ve değer görme ihtiyacını giderir. Artık rollerimizi tanıyoruz. Rolleri tanıdıkça eminim kendinizden de bir şeyler bulmaya başlamışsınızdır. Peki bu drama üçgeni nasıl işliyor? Bir ilişki esnasında suçlayıcı, yargılayıcı birini bulur ve onun üzerinden baskı kurmaya başlar. Kurban suçlayıcının otoritesinden ve baskısından kurtulmak için çaba sarf eder. Bu arada tükenir. Kurban suçlayıcı ile yaşadığı ilişkiden rahatsızlığını sürekli dile getirir ve bu esnada bir kurtarıcı ortaya çıkar. Kurtarıcı diğer akıl verenlerden farklı olarak bu sürecin içine somut olarak giriş yapar ve kurbanın yerine adımlar atarak sorunu çözmeye çalışır. O andan itibaren sorun kurtarıcıya aittir. Kurban sadece o yükten kurtulmak için kurtarıcıya sorunları aktarır ve onun çözmesini bekler. Kurtarıcı kendini değerli hissetmek için bir kahraman edasıyla sorunları çözmeye çalışır. Bu iletişimde kısır bir döngünün içine girilir ve bu döngü çok uzun sürebilir. Zaman zaman bu döngünün içinde roller değişebilir. Hatta bu döngüde zaman içinde kurtarıcı farklı kişiler de olabilir. Bazen birden fazla kurtarıcı bile olabilir. Ama işleyiş değişmez. Döngünün içindeki kişiler her şeyin yolunda olduğunu ve mutlu bir hayatta olduğunu düşünebilirler. Suçlayıcının öfkesini boşaltma olanağı varken kurban minnet duygusuyla kendi hayatını kontrol etme sorumluluğundan kaçmış, kurtarıcı ise kahraman rolünü üstlenmekte mutludur. Böyle bir döngü içinden çıkmak imkansıza yakındır. Çıkabilmeleri için kişilerden birisi bu durumla baş edemeyecek seviyeye gelip döngüyü kırması gerekir. Peki bu kısır döngü üçgeninden çıkmak mümkün müdür? Bu döngüden çıkabilmek için farkındalık düzeyinin artması gerekir. Kısa vadeli ihtiyaçların giderildiği fakat uzun vadeli daha derin yaralar açıldığını görmek gerekir. Bu durumda rollerden birisi yaşadığı psikolojik bunalımdan dolayı fizyolojik sorunlar yaşayabilir. Fizyolojik sorunların nedeni bulunamayıp psikolojik destek alınması gerektiği söylendiğinde terapi sürecinde kişi bu döngünün içinde olduğu gerçeğiyle yüzleşebilir. Bize insanlar farklı psikolojik sorunlardan dolayı başvurduğunda temelde buna benzer sorunlu ilişki ortaya çıkabiliyor. Böyle durumlarda da kişilerin bu döngüden çıkması adına terapi sürecini devam ettirmeleri önemlidir. Böyle bir üçgenin içinde olduğunu fark ettiyseniz siz ne yapabilirsiniz? Eğer kurbansanız hayatınızın sorumluluğunu almaya özen gösterin. Sürekli olumsuzlukları değil, hayatınızdaki olumlu şeyleri de kendinize hatırlatın. Sorunlarınızı başkalarına değil, kendiniz çözmek için adımlar atın. Başarısız olsanız bile sorun çözme konusunda daha deneyimli olmanıza yardımcı olacaktır. Etrafınızda sürekli sizi negatif şekilde eleştiren, hiçbir şeyinizi beğenmeyen, sürekli sizi aşağılayan birileri varsa onlardan uzak durmaya özen gösterin.
Suçlayıcı iseniz insanları suçlayarak sorunlarınızı çözemeyeceğinizi bilin. Otoritenizi kullanıp baskıyla insanları hayatınıza tutmanız onların size ait olduğu anlamına gelmez. İnsanları özgür bırakın. Bir kişi sizinle olmak istiyorsa zaten sizin yanınızda olacaktır. Öfkenizi kontrol etmeyi öğrenin. Öfkenizin altında yatan asıl duygularınızı anlamaya çalışın. O zaman daha kalıcı çözümler bulabilirsiniz. Eğer kurtarıcı iseniz başkalarının sorunlarını çözmek zorunda değilsiniz. Birileri size sorununu anlattığında illa ona çözüm üretmeniz gerekmiyordur. Sadece dinlemek, sosyal destek sağlamak, sorun yaşayan kişinin sorunlarını kendisi çözmesi için cesaretlendirmek de bir seçenek olabilir. Başkalarını mutlu ederek kendinizi mutlu etmeye çalışıyorsanız böyle dolambaçlı yollar seçmenize gerek yok. Direkt sizi mutlu edecek şeylere yönelmeniz daha kalıcı bir mutluluğa ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Bir sorun anlatıldığında hemen kahramanlık yapmaya çalışmayın. Önce biraz sakin kalın ve daha farklı çözüm yollarına odaklanın. Karpman drama üçgeni hayatın birçok alanında görülmektedir. Sıklıkla iş ve okul hayatındaki ilişkilerde bununla karşılaşabilirsiniz. Bu üçgenin dışında kalmak kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olacaktır. Eğer bu ilişkinin içine çekildiğinizi fark ediyorsanız bu sürecin işleyişini bilmek döngüden daha hızlı çıkmanıza yardımcı olacaktır. Eğer bu ilişkinin içinde ve çıkamıyorsanız profesyonel psikolojik destek alabilirsiniz. Bugün sizlere Karpman drama üçgeninden bahsettim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.